Selam. Ne kadar doğada vakit geçiriyorsunuz? Ben bunu sıklıkla yapıyorum. Şöyle bir bakın doğaya. Neden bunu yapıyorum biliyor musunuz? Çünkü biz içimizdeki kendi uyumlanmayla aslında doğadaki uyumlanma arasında bir fark yok. Ama arada şöyle bir fark var. Doğadaki hiçbir şey kendini yargılamıyor. Yani doğadaki hiçbir ağaç, hiçbir bitki, bakın şöyle, hiçbir canlı kendini yargılamıyor. Az önce bir sincap gördüm. Böyle oturmuş çok güzel ceviz yiyordu. Ve bırakın sincapları, canlıları, diğer bitkiler bile. İşte aslında biri diğerinden iyi olmaya çalışmıyor. Diğeri daha uzun, kocaman uzun ağaçlar var, biri daha kısa. Her biri kendilerini oldukları haliyle alıp kabul etmişler. Biz de onları oldukları haliyle alıp kabul ediyoruz. Çünkü bu doğanın, onların her biri bu varoluşun hediyeleri. Peki biz neden bu varoluşun hediyesi olduğumuzu kabul etmiyoruz? Kaçımız bedenlerimizi yargılıyoruz? Kaçımız bir başkası gibi olmak istiyoruz? Belki bugün en azından bu yargılamayı bir kenara bıraksak, kendimizi olduğumuz halimizle alıp kabul etsek, bu hayatlarımızda nasıl bir fark yaratırdı? Şimdi isterseniz şöyle bir şey yapın ve bunu her gün her sabah yapın. Kendimi olduğum halimle alıp kabul ediyorum. Yani bu kabul etmek ne demek biliyor musunuz? İzin vermek, doğamıza, doğallığımıza izin vermek. İşte o doğallık sevgiyi çiçek açtırıyor. Bugün ve her gün kendimi olduğum halimle kabul ediyorum. Bu bedeni olduğu haliyle olmasına izin veriyorum. Bu beden nasıl görünmek istiyorsa öyle görünmesine izin veriyorum. Ve kendimi nasıl halimle olmam gerektiği fikrini bırakıyorum. İşte Mevlana'nın, Rumi'nin dediği gibi ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol. Hadi bugün her birimiz bu felsefeden işleyelim. Ya olduğumuz gibi görünseydik, bizim de bu doğa gibi dünyaya hediyemiz nasıl olurdu? Hayatınız kolaylık, neşe ve hafiflikten işlesin. Doğayla ve kendinizle uyumlandığınız bir gün olsun.